Merhaba. Hayat kendi seyrinde akıp giderken, her şey yerli yerinde huzurla dururken ansızın bir şey olur ve hayat durmasa da durma noktasına gelir. O hiç farkına varmadığınız özgürlüğünüz kısıtlanır ve eve kapanırsınız. Bu kapanma uzun süredir yapmak istedikleriniz için aslında bir fırsattır bir yerde. Dışarıda tehlike kol gezerken siz de evdeki kitaplarınıza sığınırsınız ve onca zaman işten güçten vakit bulamadığınız okumalarınızı yaparsınız. Ancak bu okumaları paylaşacak bir mekan yaratmanın güçlüğü de ortadadır. Bizler de Köyceğiz Anadolu İmam Hatip Lisesi öğretmenleri olarak bu salgın süreci bitinceye dek YouTube kanalımızdan yaptığımız okumaları paylaşmayı hedefliyoruz. Daha önce yaptığımız Edebiyat Sokağı ve Edebiyat Sınıfı projesinin devamı olarak kimi zaman Edebiyat Sokağımızdan, kimi zaman Edebiyat Sınıfımızdan, kimi zaman da evimizin kütüphanesinden, kitapların tozlu sayfalarından sizlere sesleneceğiz.